Arkadaşlar, bugün sizle dostluk maçı ile ilgili harita oluşturacağız. Şuraya kafanıza göre yazabilirsiniz. Şöyle ben böyle yazdım. Böyle karanlık olmasın oluştur diyoruz. Şurada kaktüsler. Dur, yanlış oldu. Gene yanlış oldu. Ve arkadaşlar şuradaki cismi alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Buradan bunu oraya koyuyoruz. Ve şurayı kapatıyoruz. Kapattık mı? Ondan sonra şuraya istediğimiz kafamıza göre kutu koyuyoruz. Şuraya sadece kutu koyuyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz. Aslında burada Dynamike'le oynanır, Edgar'la oynanır. Çıkış yapıyorum. Ben Rico'yu seçmişim yanlışlıkla. Ve oynuyoruz burada. Zaten az dakika bir video çekileceğim. Ee, hemen gösteriyorum. Böyle ama biz yanlış yere uçtuk. Böyle. Böyle kutunun oralara koyuyoruz. Ben karakteri öldürmek istemiyorum. Yanlışlıkla attım oraya. Aslında orası kapalı olacaktı. Zaten o karakteri de aldım. Nasıl? Bu olmadı, bir daha yapıyoruz. Yanlış, yanlış bir hata oldu çünkü. Bombamı oraya attığım için kenarı kırdı. Hızlı hızlı gideyim. Ben şurayı kırmak istiyorum kutuları.
Bu buraya deşerse hapı yuttuk. Yanlış yanlış. Gene hata oldu. Size bu komik videoyu göstermeden bir yere şişirtmem ben. Yanlış yere uçtuk arkadaşlar. Evet, yapabildik çok şükür. Bu sefer hata yapmamam lazım.
Brawl Stars Yusuf Bıçak.
Şu özel gücümüzü buraya atıyoruz. Yanlışlıkla ben başkasını mı öldürdüm, bana mı öyle geldi? Sanırım öyle oldu. Bir dışına bile bile uçuyormuşum. Kötü oldu. Arkadaşlar en komik tarafı ne biliyor musunuz? Zehir buraya geliyor ya. Zehir bulutları. O karakter de kenarda olduğu için ona güleceğiz birazdan. Dışarı uçmadım çok şükür. Yanlışlıkla dışına uçtuk. Karakter gelmeden o zamana kadar ben içine girmiş olurum. Öldürmeyeceğim onu çünkü. Karakter buraya geliyor mu? Tamam, gelmiyor. Aslında bu karakter bot. Çünkü dostluk maçlarında hep şey yapılır. Aha biz böyle duralım böyle. Hemen şuradaki güç enerjisini alayım. Aldık mı? Ha, bu karakteri izleyelim. Öldürelim mi? Yok, öldürmeyelim. Kendisi ölecek zaten. Şunu da gönderelim. Bekliyoruz. Çünkü zehirler buraya sardığı için burada bekleyeceğiz. Ay çok güleceğiz. <laughs> Şunu gönderelim.
<laughs> Evet, izliyoruz. Bir de ben vuruyorum. Ana kod öldürdü dedi. Gördünüz mü? Arkadaşlar bu son son haritam olacak. Darle ile hani e, suda kalıyormuş ya, onu deneyeceğim ben. Şöyle ödül avı olsun. Böyle tamam oluştur. Her yeri su yapacağım. Aslında su yapması çok kolay. Şöyle yaparsınız. Çok kolay aslında yapması. Hiçbir yerin açık kalmaması lazım. Kalırsa olmaz. Deneyeceğiz hepsini. Şöyle yapalım. Arkadaşlar ben böyle nasıl hızlı yapıyorum? Parmağınızı basıyorsunuz böyle tutuluyor. Böyle hemen sürüklüyorsunuz. Bir de arkadaşlar mavi yıldızın olduğu yere bir nesne koyamıyoruz. Keşke konulsa. Zaten arkadaşlar başka video çekesim yok zaten. iki üç tane video çekeceğim, bırakacağım şeyi. Çekmeyi bırakacağım. Zaten bu son videom. Umarım siz de beğenirsiniz videomu. Şöyle hızlıca yapabilsem.
dokuz dakika olmuş. Umarım sizi uzun çekmemişti, çekmemişimdir. Videom donabilir. Çünkü çoğu videomda donmuş olarak gözüküyorum. Durun, şuraya küp koymam lazım. Olmadı çünkü. Şuraya iskelet koyayım. Böyle yapalım. Arkadaşlar son olarak bunu da buraya koyalım. Şunu şuraya koyalım. Kaydet diyoruz. Ondan sonra şuradan Darryl'im inşallah çıkmıştır. Evet. Darryl'im beşinci seviyede olmuş. Yok, bu değil. Ve hazır çek diyoruz ve başlıyoruz. Ba- Darryl orada mı kalacak? Bakalım. Böyle boş bekliyoruz. Şey, ultim dolana kadar. Bekliyoruz. Aslında ben e, yeni hesabımı oynuyorum. Eski hesabımla kupa kaybetmek istemiyorum. Ben öyle istedim ben. Hem Edgar, Edgar'ınki e, ultisi yavaş dolduğunu biliyor muydunuz? Darryl'inki daha hızlı doluyor. Deneyelim mi? bir, iki, üç. Ha, oradan oraya gitmiyormuş o. Onu görmüş olduk. Bunu da oradan aldık. Ultim dolsun, ultim. Bazı videolarım gitmiyor YouTube'a. Niye acaba? Öldüm. Şöyle dimdirek diyeyim. Böyle dur, duracağım aha. Bekliyorum. Ultim dolana kadar iki üç saat oluyor işte.
Hayır, oraya ışınlandık. Hadi on beş on beş on dört saniyede bir tane video çekelim. Hadi. Evet, suyun ortasında kalabildik. Bu son videom. Bunu da yapıp videoyu kapatıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, yıldız gücümü böyle boş boş kullandım. Hadi ultim olmak üzere. O taraftan öldük. Ve arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Öbür videomuzda görüşmek üzere.